Merhaba sevgili kovalar. Evet sevgili kovalar, geçtiğimiz hafta Boğa burcunda yaşanan dolunayla birlikte biraz ailenize fazla zaman ayırmanız gerekti. Aile üyeleriyle birlikte olmak, toplantılara katılmak, evinizde zaman geçirmek bu dönemde oldukça yoğunlaşmış olabilir. Bazı kovalarda bu dönemde evleriyle ilgili yeni bir tadilata girişebilirler, değişiklikler yapabilirler. Ev değiştirmek, taşınmak, almak veya satmak isteyen kovalar da var. Ancak bir konuda uyarmamız gerekiyor. Çünkü bu hafta Merkür retro harekete başlıyor. Retro hareket 7 Kasım'da başlayacak. İlk başta Yay burcunda başlayacak olan retro daha sonra Akrep'e de geçecek ve 27 Kasım'a kadar devam edecek. Bu nedenle sizin evle ilgili işleriniz veya kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili yeni başlangıçlarınız ve değişiklik planlarınızda biraz erteleme yapmanız daha doğru olabilir. Çünkü retro dönemlerinde yeni başlangıç yapmak, yeni anlaşma, sözleşme yapmak veya imza atmak doğru olmayabilir. Çünkü daha sonra fikir değişebilir, yeni unsurlar ortaya çıkabilir, şartlar değişebilir. Bu dönemi biraz araştırma yapmak, incelemek, eksikleri tamamlamak, çevrenizden yeni fikirler ve öneriler almak ve bunları değerlendirmek için bugünleri geçirebilirsiniz. Bu şekilde çok daha verimli kullanabilirsiniz Merkür Retrosu'nu. Bu dönemde özellikle bu hafta ve önümüzdeki haftanın ilk günleri herhangi bir hukuksal işiniz varsa, yurt dışı ile ilgili, medya, basın ve yayınla ilgili işlerinizde de bazı pürüzler ve gecikmeler olabilir. Beklediğiniz haberler buralarda pek gelmeyebilir ya da gecikebilir. Ancak bunun da etkisi çok uzun sürmeyecek. Çünkü Jüpiter bu alanda sizi desteklemeye devam ediyor. Önümüzdeki günlerde çok daha rahat şartlar, özellikle retronun bitmesiyle birlikte Kasım sonunda ve Aralık başında sizinle olacak sevgili kovalar. Sevgili kovalar, bu dinlediğiniz yorumlar Güneş burcunuza göre hazırlanmış yorumlardır. Ancak yükselen burcunuza göre hazırlanmış yorumları da dinlemeniz çok önemli. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız bilincokulu.com'dan bize kolayca ulaşarak öğrenebilirsiniz. Bunun yanı sıra canlı astroloji sohbetlerine katılmak ve merak ettiğiniz sorulara cevaplar bulmak için de bilincokulu.com'a gelmenizi öneriyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.